Merhaba, ben Anıl Hoca. Bugün üslü ifadeler konusunu başlayacağız ve üslü ifadelerde temel kavramlarla ilk dersimize başlıyoruz. Üslü ifadeleri altıncı sınıftan itibaren zaten hayatımıza girdi, artık biliyoruz. Bir A sayısı olsun. Yani B tane A sayısının defalarca kendisiyle çarpılmasına A üssü B olarak ifade ediyoruz. Peki buradaki A ne? A sayı tabanı, B dediğimiz ise üs, kuvvet veya derece olarak isimlendiriliyor. Genelde biz bunu üs diyoruz ya da kuvvet diyoruz ama dereceyi çok kullanmıyoruz. Dereceyi genelde lisede kullanacağız. A eşit değildir sıfır için arkadaşlar, herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti her zaman bire eşittir. Yani siz buraya üç bin altı yüz doksan iki üzeri sıfır da yazsanız bire eşit ya da eksi dokuz da yazsanız yine üzeri sıfır olursa bu bire eşit oluyor demektir. Bunun yanı sıra bir sayının her zaman kuvveti yazmıyorsa yine biz bunun kuvvetinin bir olduğunu bilmemiz gerekiyor. Neden? Üslü ifadelerde toplama ya da çıkarma yaparken bu kuvveti dikkate alacağız. Arkadaşlar o yüzden buraya dikkat edelim. Herhangi bir sayının kuvveti bir ise yine kendisi olarak yazdığımızı bilmemiz gerekiyor. Burada neden A farklıdır sıfır için dedim. Şimdi asıl meseleye gelelim. Arkadaşlar sıfır üzeri sıfırı gördüğünüz yerde bunun sonucuna tanımsız diyoruz. Çünkü sıfır üzeri sıfır tanımsız bir ifadedir. yedinci sınıftan daha çok karşımıza gelen ve en sık karşılaştığımız durumsa şu. Negatif bir sayının kuvvetlerine göre işaretinin değişip değişmediği. Negatif bir sayının, örneğin eksi üç olsun sayımız. Bunun kuvveti üç olsa ya da eksi üç üzeri beş olsa ya da herhangi bir tek ifade olursa bunun her zaman sonucunun negatif çıktığını biliyoruz. Yani burası eksi üç üzeri üç, burası da eksi üç üzeri beş. Üs eğer çiftse bazı durumlar var. Şimdi onları inceleyeceğiz. Burası önemli. Eksi üçün ikinci kuvveti dediğimizde bunun sonucu artı üçün karesi oluyor. Şimdi buraya dikkat ederseniz buradaki iki şuradaki eksiye etki ediyor diyoruz. Eksi üç ile eksi üçün çarpımı dokuzu verdiği için ya da pozitif verdiği için bunun sonucuna pozitif diyoruz. O yüzden parantez dışındaki çift kuvvetler sayıları pozitif hale getirebiliyor. Fakat bazı sorularda eksi üçün iki parantezi daha dışarı alıyorlar. Bu tarz durumlarda buradaki iki eksiye etki etmiyor arkadaşlar kuvvet. O yüzden bu sorunun cevabı yine eksi üç üssü iki oluyor. Ya da hiç parantez kullanmıyorsa arkadaş yine bunun da cevabı negatif oluyor. Bu bilgiler temel olarak bizim için yeterli arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde üslü ifadelerde dört işleme geçeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.